25'te işte bakan çocukların hırsızlıkları, pislikleri var demek, tekrar söyleyeyim, bir FETÖ ağzıdır. Bir Fethullahçı kumpasın, bir Fethullahçı örgüt propagandasının burada ulusal kanal ekranlarında tekrar edilmesidir. Kim diyorsa ki 17-25'te yolsuzluk vardır, hırsızlık vardır, Fethullahçı örgüt propagandası yapıyordur. Bak çok net. 17-25'te bakan çocukları diyen, çocukların hırsızlıkları, ayakkabı kutusu, para, Halk Bankası diyen Fethullahçı propaganda yapan örgüt mensuplarıdır. O yüzden bunu tekrar kınıyorum. Türkiye'de hiçbir bakanın çocuğunun pislikle falan işi yoktur. Bunu iddia eden müddeyi ispatlamakla mükelleftir. Hepsi bütün takipsizlikle sonuçlanmıştır.
Tamam. Sayın Gürsoy'a da bu konuda yanıt hakkı vereceğiz.
Bu bir Fethullahçı propagandadır. Yani bugün Amerika'dan Emre Uslu'ya, Ekrem Dumanlı'ya bağlanın, Fethullah Gülen'e bağlanın, Bülent Bey gibi konuşur aynen.
Tamam, anlaşıldı Sayın Albayrak.
Yani Fethullahçı propagandayı burada ulusal kanalda tekrar etmenin bir anlamı yok.
Tamam, bu konuyu anladık. Tamam.